Evet dostlar, aldık. Bakın iyice geliyor yukarıya doğru. Dur bakalım ne gelecek. Oo. Oo. Evet, fena değil. Kavalayla çekiyoruz. Çekim kolay. Fakat basıyor tabii. Kılavuz da yok. Geliyor son 10 metre. İpimizden anlıyoruz bunu. Yaklaştı. Vay. Şansa bak arkadaş ya. Bakın arkadaşlar, şansa bakın. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın arkadaşlar.
Çok büyük bu ya.
Çok büyük. Bakar mısınız? Olacak iş mi ya? Olacak iş mi? Belliydi zaten biraz. Kafa atışından da. Ama imkan vermedik. Vay ki ne vay. İzlemeye devam dostlar. Vay. Balona benziyor bu. Balon. Bana göre balon. İnşallah değildir ama. Vay. Balon gibi kafa atıyor biraz. Hadi beni yanılt. Hadi lan. Vay, yordun ya. Saldı kendini bu. Ben dedim.
Balon.
Biri daha. Vay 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 vay.
Maşallah.
Maşallah.
Çabuk ol Serkan. Vallahi maşallah.
Maşallah.
Biri daymış bu ya.
50 santim var mı Serkan bu? Dur oğlum.
Kendini saldı deyince belli ki şey geride.
Yavaş yavaş.
Ağzını açınca salıyor kendini.
Dur oğlum.
Nereye? 40 santim.
Atıyoruz arkadaşlar bunu. 40 santim boyu var. Hadi koçum. Hadi bakalım. Hadi in aşağıya. Hadi kurtul hadi. Yasalara uyalım. Uymayanları uyaralım dostlar. İzlemeye devam.
Hadi bakalım. Geliyor. Kuzu olabilir mi? Bakayım.
Yok değil.
Kuzu.
Kuzu.
Vallahi kuzu ve büyük kuzu. Vay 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 vay.
Yok, salalım.
Salalım mı diyorsun? Evet dostlar. Annemiz bizimle salma diyor ama o tabi bilmiyor. Biz bu balığı salacağız. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, güle güle. Evet dostlar, çiftliğin oraya geldik. Jig atmaya. Baktık ki bütün Antalya'da jig yapan arkadaşlar Cuma günü burada. Gelen var, giden var, dönen var, canlı atan var, cansız atan var. Şöyle görmenizi istedim ben. Aha, birisi çekiyor mu? Yok. Bir kalama sesi geldi ama. <laughs> Boş herhalde. İzlemeye devam dostlar. Dostlar, arada bir atıp çekelim dedik. Oo, yazılı herhalde. Güzel bindi. Okuma ekibi sor. Açtı mı? Vallahi güzel bindi. Hemen yer değiştirdim. Spin kamışıyla Epixor'la bakalım. Esasında pek gezdiriyor mu şu an? Yok, gezdiriyor gibi de dur bakalım, değişebilir bu iş. Yok ya, çok da gezdirmiyor. Neyse, büyük bu, biraz bekletsen. Şu an hiç görünen bir şey yok. Yok ya, bu yazılıktan geçti gibi şu an. Dur bakayım, şu an dolandırmıyor. Vallahi şu an dümdüz geliyor ya.
Allah geliyor geliyor geliyor. Evet ya. Oo, bayağı büyük Serkan.
Şey kepçe.
Pause yapacağım. Sen şunu tut.
Sen pause yap. O yüzden ağır.
Evet dostlar, alttan girmiş. Pause yaptık. Düşürmeden. Getir. Buraya getir. Getir. Çek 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 çek. Biraz daha çek. Az daha çek. Çek biraz daha. Evet. Vay vay vay. Vay, bayağı da büyük. Bayağı da büyük. Evet. Maşallah ya. Maşallah maşallah maşallah. İzlemeye devam dostlar. Bir tane daha aldık. Hadi bakalım. Bu da balon değildir inşallah. Yani umuyorum balon değildir. Hadi be koçum, geldin mi? Vay vay vay, girida. Ama yasal sınırlardan ufak bu girida. Bunu izlemeye devam. Şu şekilde tutalım, atalım arkadaşı. Merhaba canım. Kusura bakma. Dur bakalım. Evet. Zümrüt gözlüğü alıyoruz. Güzel giridayı. Hadi bakalım. İzlemeye devam dostlar. Oo, 66. Evet dostlar, balıktayız. Aşağıda bir 66 santim balık yazdı. Bir yandan da yemli atıyoruz. Tavuklarımızı Seko yapmış. Eline sağlık Seko. Hangi marka tavuk olduğunu söylemiyoruz reklama girer diye. Evet, hadi bakalım. Gördüğünüz gibi yukarı çıkıyor. 13 santim bir balık geldi arkasından. Serkan'ın jig de iniyor. Aha. Aha aldım. Aha aldım. Aha aldım. Evet arkadaşlar. Geliyor. Hadi bakalım. İnşallah balon değildir. Evet. Evet. Hadi bakalım. Balon gibi biraz. İnşallah değildir diyeceğim ama. Evet, balon. Balon kardeşimiz yine geldi. Hayvani bir balon. Gördüğünüz gibi. Kırmızıyı severler arkadaşlar.
<clears throat> Şansımıza yine balon, yine balon, yine balon. Biz bunu içeri bir alalım, halledelim. Hareketleri görüyorsunuz. İzlemeye devam. Arkadaşlar, balon kardeş gözüne girmiş. Meraktan oluyor bunlar. Gördüğünüz gibi. Dur oğlum, dur oğlum. Oo, oo. Bakın ucunda şey var Serkan. Önce bir iğne yemiş. İğne kalmış ucunda. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Gözüne de girmiş ya. Yazık sana. Oo, çok şişti. Çok şişti, çok şişti. Dur oğlum. Dur. Evet dostlar, balon geliyor herhalde. Bakın vuruşlara bakın. Görüyor musunuz? Nasıl kafa atıyor arkadaş? Gel bakalım. Oo, hem de büyük balon ya. Abi aşağısı balon, evet ya. Biz izlemeye devam. Biz de balona devam. Bakın. LF'de yine yazdı. Sağda hafif yazdı. Devam et kaptan. Ama bize daha büyükleri lazım. Manzara mükemmel. Aha evet ama 15 santim. Devam et. Yavaşla. Yine 18 santim. Balon olabilir. Yok, devamı yok. İzlemeye devam.
Evet dostlar. Piç mercan diye tabir ettiğimiz, kusura bakmayın piç dedim ama. Kene yapışmış gördüğünüz gibi. Kene kardeş buna yapışmış. Yazık, günahtır. Bu arkadaşı atıyoruz. Hatta kenenin bir de yavrusu var herhalde. Evet, bir tane de ufak kene var yanında. Ailece bunlar bu arkadaşa yapışmışlar. Yaşamaz ama atalım. Yemliğe döndük. Birazdan onu martılar yer. İzlemeye devam.
Dostlar yemliğe döndük. İstavrite bakın, maşallahı var. Bundan bu ikinci alışımız, devam ediyoruz. Jig'de yazık <laughs> vakit kaybettik. Hayırlısı, izlemeye devam.
Evet dostlar, balonu yakaladık. Arkadan gelen dostlarına bakın. Arkadaşlarına bakın. Umarım görebiliyorsunuzdur. Aşağısı balon dolu. Bir yemli atalım dedik. Of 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 ya. Vay anasını ya. Keşke havuzunki olsaydı da şunun suyun altına geçirseydik. Diğeri de kurtarmaya çalışıyor. Kurşuna bile saldırıyorlar.